Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere ilk önce dev Bugün sizlere ilk önce dev Lego adamımı göstereceğim. Şimdi bu onun gövdesi. Durun, kemerini unuttuk. Böyle bu paltosu, bu da kemeri. Kemerini şöyle takıyoruz. Tabi bunun başka eşyaları vardı. Eşyalarını bir türlü bulamadım Lego sepetinde. Böyle oldu. Şimdi bunun başı iki türlü. Hokus pokus diğer başı gözü. Hokus pokus diğer başı gözüküz. Bakın gözüktü. Evet, bu da onun kafası. Hokus pokus değişir. Ama ben bu suratı değiştireceğim ve de bu suratı yapacağım. Maşallah adamın da bir türlü boynu yok. Şöyle. Bu da onun şeyi. Askerlerin konuşma şeyleri olur. Kaskı. Şöyle. Bu da benim ayrıyeten bir tane topum. Basketbol oynuyor. Tam da onun boyuna göre. Tamam, şimdi bunu kenara koyduk. Topla beraber. Şimdi şey, bana bir tane set alınmıştı. Böyle kendin boyuyordun. Uzun zaman geçmedi bu hafta. Cuma günü, Cuma günü zaten bugün. Şey, bir gün bana bu alınmıştı böyle. Kendin boyuyordun. Bunu ben böyle boyadım. Süpermen dinozoru koydum adını. Bunu da kasırga dinozoru koydum. Tozkoparan İskender filmindeki kasırga değil ama. O kendini beğenen bir kasırga. Ve de bu var. Bunun adını şey Şimşek McQueen koydum. Şimşek McQueen rengine sahip çünkü kırmızı ve sarı. Yeşil de, yeşil ve siyah da var ama. Bunu da abim boyamıştı. Abime söyledim bunu sen boya diye. Böyle burasını sarı siyah böyle boyadı. Bayağı ilginç boyadı. Şu, bu ayakta duramıyor. Bakın. O yüzden bunu şu dinozoruma yaslıyorum. Siz de kenara. Şimdi sizlere Lego polis şeyi Lego polis şeyi yapmıştım. Şuradan benim bir tane Legom var. Taban. Aha, bunu aldım. Böyle bu böyle buradan şöyle A S N on bir plakasından böyle sağ yaptığında gemi sağ gidiyor. Sol yaptığında böyle sola gidiyor. Yanlış gösterdim sanırım, bilmiyorum sağ ve solu. Ben çünkü hep karıştırıyorum. Lego adamımız kenara. Bu da kenara. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.